Dostumun halini düşünürüm.
Evvelinde de dedik yani. Bizim şer diye gördüğümüz pek çok şey hayrımıza olabilir. Gönlünü ferah tutasın.
Pirdaş, o benim yarenim. Ben onu o halde görünce...
Kardeşim, sana tövbe etmek isteyen bir dostumu getirdim.
O vakit bizi efendiyle baş başa bırakın. Ona tövbenin usulünü dilimizin yettiğince anlatalım. Bu hayırlı yola vesile olalım.